Tamam canım, tamam, tamam.
Ah benim kuzularım, ah benim koçlarım. Ha bunların ifadeleri alındı mı Vahid'im?
Alındı, alındı.
Ne çabuk.
Bir mahsur mu var Zeliha? Hırsız evden pek bir şey çalamadığı için çabuk bitti işte. Ne var bunda?
Kahrolasıca serseri. Dua edin de size bir şey yapmadı. Ya ağır bir cisimle kafanıza vuraydı, ha? Ya da bir bıçakla derinizi yüzüp kurutaydı. Ya da baltayla doğrayıp doğrayıp koleksiyonuna kataydı.
Zeliha!
Hı.
Aldırmayın. Karımda hafif bir Stefan Küng stili vardı. Yoksa kötü niyetinden değil.
Ulan Haydar'ın danozundan davuğuna oldu. Hırsız bir tek onları kapıp kaçmış.
Kurtulduk desene.
Civcivkene bir kere daha kaybolmuşlardı. Üç gün sazlıkta aradıydım. Sonra bir baktım, kendiliklerinden geri gelmişler. Ecelleriyle ölesiye bakacağım diye söz verdiydim. Artık arkadaşlarım yok.
Onların yeri dolmasa da yeni arkadaşlara yer aç Haydar. Belki de onlar kadar seveceğin birileri gelir. Kendine bir şans tanı. Başka arkadaşlara da.
Toplamın yedide üçü ne yapıyor emmoğlu?
on beş milyon altı yüz elli sekiz bin yüz otuz bir lira.
On beş, şöyle altı yüz, altmış lira daha veriyorum. Üstü kalsın.
Yedide dördü.
yirmi milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin üç yüz yetmiş bir lira.
Hı hı. Şu beş milyon. Şu bir. Bir daha. Şu üç.
Ee, etti sekiz yüz gerisi.
Telefonu ödedik ya. Biraz eksiğimiz kaldı. Ay başından önce ailelerimizden harçlık alamıyoruz.
Madem böyleydi niye bizimle çekiştiniz? Eksiği toplayıp Haydar'a verirsiniz, o yatırır. O zamana kadar su yok, elektrik yok.
Pascal, Ferit, canlarım benim. Koşup bana döndünüz ha.
Onların yeri dolmasa da yeni arkadaşlara yer aç Haydar. Belki de onlar kadar seveceğin birileri gelir. Kendine bir şans tanı. Başka